üç, iki, bir. YouTube'un yeni ve heyecan veren en keyifli ailesi tekrar merhaba. Bugün sizlere yirmi yedi Mayıs Çarşamba gününe ait beş Bundesliga maçının analizini yapacağım ve bazı değerlendirme hangisi? Leipzig Hertha Berlin maçıyla başlıyoruz. Bunun arkasından da Union Berlin Mainz maçını analiz edeceğim. Bu iki takım biliyorsunuz geçen hafta bu dört takım birbirleriyle oynamışlardı. O yüzden arka arkaya iki hızlı analiz olacak. Şimdi Hertha Berlin analizi birazcık ilginç biliyorsunuz. Hertha pandemi sonrası iki maçta da ilk yarılarını sıfır sıfır bitirdi maçların. İkinci yarıları Hertha ve üst oldu. Yani bu maçların ilk yarılarını izleyen direkt şunu der. Bu maçın ikinci yarısında acaba ikinci gol, iki gol çıkar mı diye düşünürsünüz. İki maçı da hem Hertha kazandı hem de birini üç sıfır birini dört sıfır kazandı ve inanılmaz net kazandı. Ve iki maçta da aynı tarifeyi uyguladı. elli ikinci dakikada bir gol attı işte Ibisevic en son derbide. elli üçüncü dakikada da bir gol attırdı ve Berlin'i bitirdiler. Bir önceki haftada Hoffenheim maçında elli sekizinci dakikada bir gol buldular on sekizin dışından, elli dokuzuncu dakikada bir daha attılar. Yani aynı tarifeyi uyguladı ve Hertha Berlin pandemi öncesinde acaba küme düşebilir mi, tehlike yaşar mı derken kendini çok rahat bir noktaya attı. Hatta belki ufak da olsa bir o altıncılık basamağını zorlama durumu var. Dönelim Leipzig'e. Leipzig biliyorsunuz Freiburg karşısında çok iyi top oynadığı halde bir türlü maçı çevirememişti ve iki puan altın değerinde iki puan kaybetti. Ama bunun acısını gerçekten Mainz karşısında çıkardı. Yani Mainz'ı sahadan sildi. Benim o maçtan önce Twitter'da dört bir skor tahminim vardı ama beş sıfır beklemiyordum ama beş değil altı sıfır, yedi sıfır, sekiz sıfır bitebilirdi maç. Yani Leipzig sanki bir iki alt küme takımıyla oynuyor gibiydi. Ciddi anlamda rencide etti Mainz'ı ve de e, Timo Werner şov yaptı. Poulsen çok iyiydi. E, Leipzig kendine geldi ve ben Bayern Münih'in artık şampiyonluğunu ilan ettikten sonra e, Leipzig'in de birazcık, yani ilan etmedi tabii de hani hepimiz artık az çok bunu anlayabiliyoruz. Bunu Borussia Dortmund'lu, Leipzig'li, Bayer Leverkusen oyuncular da farkında. O yüzden Leipzig birazcık daha rahatladı. Artık o ikincilik koltuğu için yarışmaya devam edecek. E, ve ben Leipzig'in bu pozitif futbolunu sahaya e, gol ve goller olarak yansıyacağını düşünüyorum. Şimdi burada şöyle bir şey yapmalıyız arkadaşlar. Ben baktım Leipzig'e bir yirmi beşten taraf bahsi almayalım. E gördük işte dün Bayer Leverkusen'i gördük, Mönchengladbach'ı gördük. Geçen hafta yine sürpriz Schalke'yi gördük. O yüzden bir yirmi beşten Leipzig'e oynamak yerine burada en makul olan iki buçuk üst bir otuz, ama daha yüksek oran arayanlar ev sahibi iki buçuk gol üstü deneyebilir. Ben bu maçı Leipzig'in üç bir ya da dört bir kazanacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi ben bugün bir de size bir sürpriz ideal üçlü kupon yapacağım. Bir de sürpriz kupon yapacağım. Eskiden yaptığımız gibi ufak bir deneme yapacağız.
E, ideal kuponlarda iki buçuk üst, sürpriz kuponlarda ev sahibi iki buçuk gol üstü daha makul görünüyor. Ama e, Hertha Berlin'in de gol atma potansiyeline inananlar, Hertha'nın sürpriz yapacağına inananlar deplasman sıfır buçuk gol üstüne de güzel bir oran var. Onu da deneyebilir arkadaşlar. Hertha Berlin'de de çünkü ciddi bir hani e, Vedat Ibisevic'in ciddi bir formu var. Potansiyel her maç gol atabilme e, durumu var şu anda. Benim de zaten kafamdaki skor üç bir, dört bir ama geçen hafta Mainz'ı beş sıfır yendikten sonra Leipzig, ben öyle karşılıklı gole deplasman takımına gitmeyeceğim. Direkt iki buçuk üstüne gidiyorum diyerek Union Berlin Mainz maçına geçiyorum. Berlin biliyorsunuz geçen hafta Berlin derbisinde ilk yarısı yani hemen hemen ortada geçen bir maçtı. Hertha birazcık daha iyiydi ama hani yine de maçın sonunda Hertha'nın dört sıfır yeneceğini düşünmüyorduk. Union Berlin işte biraz önce de anlattığım gibi arka arkaya önce Vedat Ibisevic'in attığı gol, sonra attırdığı kilit pasla attırdığı golle iki sıfır yenik duruma düştü ve sonra dağıldı. Ama Mainz'ın dağılması gibi bir dağılma ben bu sene Bundesliga'da Werder Bremen dışında hiçbir takımda görmedim. Mainz ciddi anlamda rencide oldu. beş sıfır bitti maç ama hani altı yedi sekiz sıfır bitebilirdi. Sadece yetmiş yedinci dakikada bir yan toptan kafa vurdular. Bunun dışında pozisyonları bile yok. Ee, ciddi anlamda çok kötüydü. Köln maçında aslında iki sıfırdan sonra iki iki yaparak hem karakter koydu hem de fiziksel anlamda iyi durumda olduğunu düşündürdü bize. Ama dediğim gibi işte bu tip şeyler yanıltıyor. Leipzig maçında tamamen gardı düştü. Burada da ben şöyle bir şey yapacağım. Taraf bahsinden kaçıyorum arkadaşlar. İlk yarı sıfır buçuk üstte bir otuz oran veriyor. Çok güzel. Yani ilk yarı bu maçta bence Mainz'ın bu kötü savunması. Yani şunu da belirtmek istiyorum. Leipzig maçında sanki Mainz'ın sol beki maça gelmemiş gibiydi. Yani onun yerine herhangi birini koysanız hiç top oynamamış. Belki bir iki pozisyonda en azından yanlışlıkla adama çarpar durdururdu. Ee, o yüzden ben bu maçın ilk yarısında sıfır buçuk üstünü çok makul bir otuz oranla uygun görüyorum diyerek üçüncü maçımıza geçelim. Üçüncü maçımız Augsburg Paderborn maçı. Şimdi Augsburg geçen hafta ne yaptı? Haftanın sürprizlerinden birini yaptı ve Schalke'yi ciddi anlamda bozguna uğrattı. Schalke biliyorsunuz Borussia Dortmund'a dört sıfır yenildi. Arkasından bir de üç sıfır Augsburg'a yenilerek bir altıncılık basamağı hayalleri tamamen suya düştü. Bir de üstüne Suat Serdar'ı kaybetti. Ondan biraz sonra Schalke'ye geçince bahsedeceğiz. Şimdi biz Augsburg'u konuşalım. Augsburg bu galibiyetle ciddi anlamda nefes aldı ve e, biliyorsunuz bir maç önce Wolfsburg'a iki bir yenilmişti ve sekiz maçtır kazanamıyorlardı. O yüzden bu maç e, Resmen Schalke patladılar ve de bu puanla birlikte morallendiler. Diğer taraftan Paderborn, Paderborn biliyorsunuz artık e, yavaş yavaş bir alt lige doğru gidiyor ama yine de elinden gelen gayreti gösteriyor. Pandemi sonrası iki maçta da önce Düsseldorf'la sıfır sıfır kaldı. Sonra da Hoffenheim maçında daha maç başlar başlamaz Kov'un golüyle yenik duruma düştü ama dokuzuncu dakikada hemen karşılık verdiler ve bir şekilde bir puanı aldılar. Mücadelelerini devam ettiriyorlar. Bu maçta da yine pozitif bir futbol oynayacaklardır. Fakat ben Augsburg'un bir adım önde olduğunu düşünüyorum ama kesinlikle taraf bahsinden kaçıyorum. Çünkü Augsburg'un çok ihtiyacı var bu üç puana. Ee, Schalke'yi yendikten sonra bir de burada üç puan alırsa nefeslenir ve kendini orta sıralara yavaş yavaş atmaya başlar. Hedef maçı yani bu Augsburg'un. Fakat ben yine bu maçta da iki buçuk alt kalabilir bu maç. Yani ilk yarıda tıkanırsa iki buçuk alt kalabilir. Tahminim benim bu maçla ilgili skor tahminim bir bir ya da iki sıfır biteceği yönünde. O yüzden ama ben ilk yarıda iki takımdan birinin muhakkak gol bulacağını düşündüğüm için burada da yine çok güzel oran açılmış sıfır buçuk üstte. Burada da bir yirmi sekizden sıfır buçuk üstü size e, tavsiye ediyorum. İstiyorsanız bir ideal üçlümü vereyim bu üç maçı anlattıktan sonra. İdeal üçlüm şu şekilde. İlk maçım Leipzig Hertha Berlin. Direkt iki buçuk üst maçta. İkinci maçım Union Berlin Mainz. İlk yarı sıfır buçuk gol üstü. Üçüncü maçım Augsburg Paderborn. İlk yarı sıfır buçuk üstü arkadaşlar. Bu ideal üçlüm benim. Ee, geçiyorum şimdi dördüncü maçıma. Düsseldorf Schalke. Şimdi Schalke ne oldu? Ee, önce Dortmund'dan dört yedi üstüne gitti. Augsburg'dan üç yedi. Bir de üstüne Augsburg e, tweet, Twitter'da dalga geçti. Yani yılların Schalke sıfır dördünü Schalke sıfır üç yazdılar. Yani Schalke'de durum içler acısı. Bir de bunlar yetmezmiş gibi Suat Serdar'ı, orta sahanın dinamosunu kaybettiler. Çünkü Schalke sisteminde Suat Serdar'ın ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu Bundesliga'yı takip eden herkes biliyor. Serdar, Suat Serdar sakatlandıktan sonra ciddi bir düşüşe ve krize girdi Schalke. Tam geri dönmüştü ki pandemi sonrası tekrar gitti. Yani e, kabus üstüne kabus Schalke için. O yüzden Schalke maçları şu anda özellikle Düsseldorf gibi hani belli bir seviyedeki, belli bir seviyenin altındaki takımlarla oynarken canlı bomba, burada taraf bahsi almak ciddi anlamda çok büyük bir risk. Ee, o yüzden bu maçta da şöyle bir şey yapacağız. Düsseldorf'un da çünkü son sekiz maçta sadece bir kere yenildiğini görüyoruz. altı tane beraberliği var. Tam bir beraberlik takımı, son dört maçının hepsi berabere. Pandemiden önceki son iki maçı da berabere. Pandemi sonrası iki maçı da berabere. Ee, en son maçta biliyorsunuz yani çok arayacaklar o iki puanı. Köln karşısında Kenan'ın da, Kenan Karaman milli gururumuz çok güzel oynadı. Bir gol attı ve iki sıfır öne geçti Düsseldorf. Köln maçta bir de penaltı kaçırdı.
Ve böyle bir şeyin üstüne sekseninci dakikadan sonra, hatta seksen sekizinci dakikada ve doksanıncı dakikada yediği gollerle Düsseldorf belki de geçen hafta kaybettiği iki puanla e, ligde kalma yolundaki e, umutlarını da kaybedebilir. Yani en azından play-out'la e, Hamburg'u ya da oradan gelecek Stuttgart'ı tabii ki yenme şansı var. Ama kendini bir üst basamağa atabilirdi Köln'ü yenseydi ama bunu başaramadı. O yüzden iki takımın da istikrarsız olduğunu düşündüğümüz ortada. Sistemciler için bu maçta sıfır ideal sistem oynayan arkadaşlar için. Ama bu maçta ideal tercih, illa bir şey oynayacaksanız ne yapılmalı? Bir buçuk üstü alınmalı ama bir buçuk üstün oranı çok düşük diyorsanız da karşılıklı gol denenebilir. Çünkü ben bu maçta bir bir, bir iki gibi bir skor görüyorum. Ama tabii her zaman bu tip kırılgan ve belli istikrar gösteremeyen takımların maçlarında bir sıfırın iki sıfıra gitme riski de var. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Beşinci ve son maçımız Hoffenheim-Köln maçı. Şimdi Hoffenheim otuz altı puanla dokuzuncu. Köln'de otuz dört puanla onuncu. Biliyorsunuz Hoffenheim sezon başında bayağı güzel puanlar toplamış. İyi bir seri yakalamıştı ve de şu anda onu cepten yiyor. Pandemi sonrasında önce Hertha'ya üç sıfır yenildi. Paderborn maçında da Skov'un biraz önce bahsettiğim çok güzel bir golüyle, çok güzel asistten gelen bir golüyle bir sıfır öne geçtiği halde Paderborn karşısında bu skoru koruyamamıştı. Köln'e baktığımız zaman Köln sürprizlerle dolu. Köln'ün her maçında karşılıklı gol var ve her maçında geri dönüşler var. Ee, ilk biliyorsunuz pandemi dönüşünde e, Köln iki sıfırlık bir galibiyetle Mainz'ı artık yendi. üçü dördü atacak derken Mainz'dan bir geri dönüş geldi ve iki sıfırdan maç iki iki bitti ve Köln altın değerinde iki puanı bıraktı. Ama geçen haftada tam tersi Köln küllerinden doğdu. Düsseldorf maçında iki sıfır yenik, dakika seksen dokuz, seksen sekiz, seksen dokuz artık herkes televizyonu belki de kapadı. E, Modest biliyorsunuz bir dönem Galatasaray'la da adı çok geçmişti. Modest ne kadar iyi bir golcü olduğunu gösterdi ve maçı iki bire getirdi. Daha sonra doksanda bir gol daha atan Köln iki iki beraberliği kurtardı. Köln'ün her maçında karşılıklı gol ve geri dönüşlerin olacağını biz bir kez daha görmüş olduk. Bu maçla ilgili de şöyle söyleyeyim. Ben bu maçı da kuponlarda bulundurma taraftarı değilim. yedi maçtır kazanamayan bir Hoffenheim ve işte dediğim gibi sürekli maçlarında e, siyahla beyaz kadar ciddi değişimler olan Köln. O yüzden burada yani en makul karşılıklı gol bir otuz beş, çünkü ilk yarı sıfır buçuk üstte burada da baktım çok düşük oranı. Ama bu maçta karşılıklı gol illa bir şey oynayacaksınız bir otuz beş ya da Beraberlikte sistemciler için denenebilir arkadaşlar. Son olarak da bir de küçük sürpriz kuponum var. Alternatif kupon da diyebiliriz. Onu da vereyim. Nasıl oluşuyor? LEİPZİG iki buçuk gol üstü. Yani ev sahibi LEİPZİG tek başına iki buçuk gol üstü. En az üç gol atar diyorum. Augsburg Paderborn maçı Augsburg kazanır diyorum burada. Düsseldorf Schalke maçında da karşılıklı gol olarak bu kuponu da sizlere veriyorum. Umarım hani sizin de fikirlerinizde benzeşen maçlar olursa bugün bizim için güzel bir gün olur. Yine çok vaktinizi aldım. Bizi Twitter'dan ve Instagram'dan takip etmeye devam edin. YouTube'dan tabii ki yayınları yapıyorum. Ama canlı iletilerimizi biliyorsunuz Twitter'dan ve son dakika gelişmelerini de Instagram'dan veriyorum. Her üç sosyal medyada da artık biliyorsunuz Var yedi T V olarak devam ediyoruz arkadaşlar. Hepinize keyifli günler, sağlıkla kalın, hoşça kalın.